Varlıklarda. Ben neden borsalar 2 hafta içinde çökmesine artık çok yakın dedim? Çünkü zaten 2 hafta değil, bundan 3 ay önce zaten dedim ben çıkıyorum dedim. Buralardan azaltıyorum teknolojiyi. Çünkü günü bilmediğim için. Peki sonra nasıl zaman vermeye başladım? Çünkü şelale aşağıya dökülmeye başladı arkadaşlar. O noktada tamam diyorsun, bu daha derine gidecek. Adamın planını da çözdüm. Faizleri düşürmek istiyor. Faizleri düşürmek için borsada kimsenin gözünün yaşına kısa vadede bakmıyor. Nasılsa yakında seçim yok. Ha, 2 sene sonra ara seçimler olsaydı Trump bu hamleyi yapamazdı. Neden acele ediyor? Daha geldiğinin 40. 50. gününde. 100, 200. 300. günde bunları yaparsan öbür seçimler yaklaşıyor. Bak bizde de niye şimdi seçime gidilir mi bu yakınlarda? Yani halktan işte şey yapıyorlar değil mi? Oylar düşmüş tarihi dibinde. Bekleyecek, böyle öyle bir hamle yapacak ki emeklere biner lira yaptığı zaman olmaz abi. Beşer bin lira yaptığı zaman seçim geliyor demektir. Ha. Ona göre bunlar ölçmek. Bunları ölçemiyorsan bakın sırf bu ölçme adına dünyada hamburger endeksi kurulmuş değil mi? 1 litrelik Coca-Cola endeksi kurulmuş. Neden? Ölçmek